Selamlar. Bugün 4 Ekim Salı ve bugün çok fazla çalışamadım maalesef. Günün çoğunluğu dışarıdaydım. Dışarıda işlerim vardı. Bugün onları hallettim. Ama yarın bizim artık rekor günümüz. Normal rekorumuz 15 saat 50 dakika civarı, 15 saat 45 dakika civarı bir şey. Yarın bu rekoru kıracağız. Şu anda saat 21.39 ve açıkenar bağıntılarına başlayacağım. Aslında başladım, bitireceğim. Çokgenler ve dörtgen, çokgenler ve dörtgenler, paralel kenar, eşkenar, dörtgen ve deltoid. Bu dört konuyu bugün ve yarın içerisinde bitirmeye çalışacağım. Kenan Kara'da hocamızda yani biraz videolar var. Bayağı video var. Neyse, bunları ayarlayıp notları çıkaracağız. Testlerimizi çözeceğiz. Bu şekilde 4 tane konuyu temizlemiş olacağız. Bakalım yarın halledebilecek miyiz hepsini? O zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Yarın görüşmek üzere.